Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Gürkan. Bugün sizlerle return ifadesine bakacağız. Bir fonksiyondan bir değer nasıl dışarıya aktarılır? Bununla ilgili birkaç örnek yapacağız. Şimdi öncelikle bir önceki videoda yaptığım örneği hemen hızlı yapmak istiyorum. Şöyle iki sayıyı toplayan basit bir fonksiyon yazmıştık. Burada hemen çağıracağım. yedi şeklinde gördük. Şimdi ben mesela bu fonksiyondan bu değeri, bu değeri dışarıya almak istiyorsam, yani ekrana belki bastırmak istemiyorum. Burada ben bir takım işlemler yapacağım, matematiksel diyelim mesela, matematiksel bir sürü işlem yapacağım. Ardından ben bunu bir tane sonuç değişkenim olacak, oraya atamak istiyorum. Ve daha sonra bu sonuç üzerinde bir şeyler yapmak istiyorum. Burada bir sürü işlemler oldu oldu oldu. Ondan sonra bir yerde print çağıracağım. E benim bu değere ihtiyacım var. Şu anki haliyle biz böyle bir şey yaparsak, mesela bu result'ı ekrana bastıralım. Ne olacak şu anda? Topla iki ile beşi topladı. Ekrana bastırdı yedi. Bir şeyi result'a eşitledik, bu şeyi neyse şimdi göreceğiz. Daha sonra onu, onu da ekrana bastır dedik. Çalıştırdığında none diye bir şey aldı. None. Yani hiçbir şey yok diyor. Çünkü gerçekten de hiçbir şey yok. Bu topla fonksiyonu belli başlı görevleri yapıyor, bitti. Geriye bana bir şey döndürmüyor. İşte bu return. Yani tam burada return devreye giriyor. Döndürmüyor dedim, bilerek return'ü kullandım. Çünkü bir fonksiyondan ancak bir şey döndürürsek o fonksiyondan böyle bir şey, bu şekilde değer çıkartabiliriz. O da return ile oluyor. Yani ben buraya return x artı y yaparsam ve çalıştırırsam gördüğünüz gibi yedi değerini elde ettim. Peki şunu yapabilir miyiz? Ben return'den önce de ekranda bastıracağım. O da olur. Hiçbir sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi bu sefer ikisinde çalıştı. Burada olan şu oldu. Topla fonksiyonu iki ve beş için çalıştır dedik. Geldi. iki ile beşi topladı yedi. Ekrana bastırdı. Artı bu iki ve beşi topla. Bunu fonksiyondan geri döndür. Böyle yaptığımız için bu şekilde bir şeye atayabiliyoruz arkadaşlar. Return bu anlamda çok güzel bir e, özellik. Çok güzel bir e, anahtar kelime. Ve bu çoğu programlama dilinde de var. Bunu yani çokça karşılaşırsınız eğer Python'ı ilk kez öğrenmiyorsanız. Yani Python ilk programlama diliniz değilse. Şimdi maksat birkaç tane örnek yapmış olalım. Mesela faktöriyel hesabı yapan bir şey yapalım.
X dedim, tamam mı? Buraya verdiğimiz sayının faktör, faktöriyeli alınsın. Bunu for döngüsüyle yapalım. Bir tane for döngüsü oluşturacağım hemen. Range birden x'e kadar gitsin. X'e dahil olacağı için x artı bir diyorum burada. Şurada bir tane geçici değişken oluşturuyorum. Zaten bu örneği yapmıştık. Öyle hatırlıyorum. Burada i'nin değeriyle çarpıyorum. Return temp dedim. Şimdi burada sonuç değişkenimi, şuna sonuç diyelim daha iyi anlaşılsın. Şimdi burada olan şey şu. birden x artı bire kadar gidiyorum ve tek tek bunları çarpıyorum. bir çarpı iki çarpı üç çarpı dört çarpı işte x'e kadar gidiyor. Daha sonra bu değişkenim, yani result değişkenim aslında o faktöriyelin sonucu olmuş oluyor. Ben burada print yapmak yerine fonksiyondan döndür dedim direkt. Böylelikle burada ben herhangi bir şeye onu atayabilirim. Mesela a eşittir. Burada faktöriyel fonksiyonumu çağırıyorum ve içerisine beş girdim. Şimdi çalıştırdığımda hiçbir şey göremiyorum. Neden? Hiçbir yerde print yok. Ben sadece bu değeri dönder dedim. beşin faktöriyeli yüz yirmidir. Şu anda a eşittir yüz yirmi gibi bir şey oldu. Ekrana bastırmamız lazım. Print a dedim. Çalıştırdığımda yüz yirmiyi görmüş oldum. Böylelikle birden fazla böyle farklı farklı şey alabiliriz arkadaşlar. Şuna B dedim, şuna C dedim. Farklı farklı faktöriyel değerleri için hesap yapabiliriz. Çalıştırdığımda gördüğünüz gibi beş faktöriyel, yedi faktöriyel ve üç faktöriyelin sonucunu görmüş olduk. Bu yazdığımız faktöriyel e, fonksiyonu sayesinde. Böyle bir güzelliği var fonksiyonlarında. Bu örnekte daha iyi anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.